Araba büyük oranda bitti. Bir tek detail kaldı. Bir pist günü organizasyonu varmış. Şimdi ona katılmak için Punto'ya Stage iki yüklüyorum. Ondan sonra da gidelim yine düz boru yaptıralım da arka taraf rahatlasın. Önceki sahibi zaten müşterimiz olduğu için Stage bir artı E G R D P F iptal vardı. Şimdi Stage iki ile pistte deneme zamanı artı Setan Booster Motul'ün, bunu da piste çıkmadan önce denemiş olacağız. Dizel arabanın katkısı da bu. Yine çıkaracağı süreyi falan pek umursamadan keyfine gidiyoruz. Vectra'da da aynı şekilde gitmiştik. Çok sevdiniz. Ben de çok mutlu oldum. Gerçekten bu kadar eğlendiğimize bununla da aynı şekilde eğleneceğiz diye düşünüyorum. Yusuf abi bir adet Ibiza F R'la gelecek. yüz kırk beygir. E bu da yüz on yüz on beş beygir civarı diye düşünürsek güzel bir çekişme olacak diye düşünüyorum. Şimdi pist için susturucu iptal yapılıyor da, yani susturucu yokken de zaten ses çıkmadığından dolayı tekrar pistten sonra büyük ihtimalle susturucuyu geri takmayacağım. Çünkü hakikaten ses yok. Yok yani bu bu kadar. Olur bu.
Devam et şöyle.
Bir yandan da pist hazırlığı olarak arabada ağırlık bırakmayacağız. Çünkü yüz on beş beygir falanız yani. Elimizden artık ne gelirse yapmak lazım. elli dokuz saniye çıkarsa bayağı mutlu olacağım. yedi sekiz kilosu var onun rahat. Zaten üç dört tane vidası var. Pist hazırlığı ve temizlik aynı anda. Şurayı da hazır sökmüşken tabanını iyice temizlemiş olduk. Şimdi pist günü sabah saat dört. Saat dokuzda Körfez pistinde etkinlik başlayacak. Bolu'da kahvaltı falan filan derken biraz erken çıkmak durumundayız. Eve en yakın benzinlikte daha lastikleri ısınmadan lastik havalarını tekrar kontrol ediyorum. otuz dört olarak ayarlayacağım. Şimdi lastik havaları tamam. Şurada da fullleyelim. Setan booster'ı atalım içine. Şimdi Bolu'ya kadar geldik. Burada bir kahvaltı yapacağız. Ortalamam üç nokta dört. <laughs> Mükemmel bir ortalama gerçekten. Uzun yolda üç nokta dört yakıyor anladığım kadarıyla. yüz on yüz on geliyoruz işte. Arkada da Yusuf abi var. Yani yüz onla üç nokta dört gayet ideal bence. Şimdi hesapladım. Bolu'ya yüz otuz altı liraya gelmiş. Abi benim Vespa'dan ve Vectra'dan iyi gibi sanki. Tabii ki burada da sanayiye gelip kahvaltı yapma zamanı. Sanayide kahvaltı.
Vallahi Ibiza'ya zar zor yetişiyor işte. Şimdi iki yüzden sonra da gidebiliyor ya, bu iki yüzde kalıyor. F on Ibiza ve ben olarak gidiyoruz bakalım. Aa, Ibiza'ya yetişemiyoruz. Ee. Ve piste ulaştık bakalım. Bir tarayalım bakalım. İlk uzun yol. Basa basa da geldik. iki yüz iki yüz on. Bakalım hata mata bir şey var mı? Yes, hata mata yok. Her şey normal. Yine bu cihazı da tur içerisinde log almak için kullanacağım ki garip bir sıcaklık vesaire bir şey olacak mı diye görmüş olalım.
Çıkıyoruz.
Abi beş dakika bekliyoruz. İçeridekiler çıkarınca sizi gönderiyorum hemen.
Tamam.
Hadi bakalım.
Serhat bir beş dakika bekliyoruz. İçeridekiler çıkınca sizi gönderiyorum hemen.
Tamam.
Kaç tane şey olmuş? On olmuş. Hayırlısı. Hayırlısı. Hayırlısı.
Arka böyle gördüğünüz gibi boş. Arkamda yüz altı G T I var. Beni geçer mi bilmiyorum. Şöyle belki görünüyordur. Aynadan falan şöyle göstereyim. Geçebilir sonuçta, hafif araba, hızlı araba. Önde de Ibiza F R var Yusuf abi. Onunla da aslında pek rakip değilim yani ama elimizden geleni yapacağız. Yetişirsek ne ala, yetişmezsek puntomuzu denemiş olacağız. Haydi bakalım. Önce ısınma turu. İlk saniyeden hissettiğim şey Vectra'ya göre hafif olmasından dolayı viraj işlerine, virajın ağzına daha rahat bırakıyorum arabayı. Ama Vectra'da viraj içi tutunmada o da hiç fena değildi. O yüzden yakın süre çıkaracaklar ama bunu aynı süreyi bu daha kolay çıkaracak gibi görünüyor. İlk izlenim böyle. Yusuf abiye minikten yanaşayım ki süre turu geliyor. İyi, körplerde rahatsızlık yok. Tırmanabilirim körpleri.
Genel olarak dördüncü viteste devam edecek gibi görünüyor. Şurada bir üçe düşeceğiz. Düzlükte Yusuf abinin avantajı çok büyük burada. O yüzden gidiyor ama bakalım, virajlar var önümüzde. Yanaşıyorum gittikçe, hadi bakalım. Yusuf abi tarlaya. Yapacak bir şey yok. yüz altı geldi. Abi roll cage, roll cage her şey var onda. Nasıl yetişeyim ben ona? Deniyorum gene de. Bayağı yüklü gidiyor baksana. Elimden geleni yaptım ama zor.
Ha. Ha, yoruldum. İlk sektörü bitirdik. Sakince soğutuyoruz şu anda. Ama güzel. Tatlı. Frenlerim bayağı bir ısındı. Şimdi sakince onları soğutmam lazım. Lastikler Hankook zaten, çok bir şey beklemiyorum ama idare ediyorlar işte. De yüz on beş beygirle bayağı bir <laughs> iş yaptı. Yusuf abi tarlaya uçtu, geri çıktı, sorun yok onda da. Yani anında çıktı yani, şey yok.
Otları biçtim.
yirmiye gidiyorum, yirmiye.
Yirmiye girdim.
Sen zaten bir ara çimlerin üstünden gidiyordun.
<laughs> Yirmiye gidiyorum.
yirmiye gidiyorum.
Öf.
Ama bu ne balata kokusu?
Yirmiye girdim lan. Baksana. Çimler mimler içine girdi.
Baktı yetişiyorum var ya. Baktı yetişiyorum, direkt kaza numarası.
<laughs> Ya hikaye ya.
Ben şaka yapıyorum.
Yo, ciddi savruldu ya. Biraz sert gireyim dedim, giremiyormuş.
Yanlış çizgiden girdim de ondan.
Evet.
<laughs> Abi bunları yani böyle izinsiz biçemezsin.
Ya alabiliyormuş ama söyledim. <laughs> Parasını verdiysen alabilirsin dedi. Ben de
Şimdi ikinci çıkış. Bu çıkışta arkamda kimse yok. Önümde Ford Fiesta S T var. bir altı zaten, o bizimle alakası olmaz. Yine Yusuf abi önümde. Benim derdim Yusuf abiye yetişmek olacak. Yoksa Fiesta S T'yi zaten göremeyiz. En önde bir yedi D T I Corsa gitti. O da güzel gidiyor. Ona da yetişemeyiz. Bakalım Yusuf abiye yetişebilecek miyiz?
Çıkabilirsin.
Şimdi biraz serin bir tur atacağım ki süre yapabileyim. Lastikleri ısıtıyorum biraz. Yusuf abiye çok yanaşmayacağım bu sefer. Süre yapmak istiyorum çünkü. İlk süre turundan sonra deneriz onu. Orada daha güzel bir çizgi buldum gibi. Şimdi onu deneyeceğim. Hadi bakalım.
Lütfen bir seçim yapın veya yardım deyin. Lütfen bir seçim yapın. Mevcut sorunların gidilmesi için istediğiniz zaman yardım diyebilirsiniz.
Ortalık karıştı, hadi bakalım. bir yedide minik bir problem var galiba, o çekildi. Ben Yusuf abiye takılınca arkadan geldiydi güzelce.
Gel hadi gel, gel hadi. Gel hadi. Serhat İnci uçuyor gene.
Hop gene çıktık be. Neyse. Bak ya. Dayı oğlu! Dayı oğlu yavaşla yavaş. La bimdeki indirim bitmiş la, yavaşla yavaşla yavaş. Baba baba baba. <laughs> Manyak bu ya. Oğlum çoluğun çocuğun yok da hiç olmayacak gibi gidiyorsun ya. Ruh hastası görüyorsun değil mi? Oğlum uçuyor uçuyor, gebereceksin ya.
Gebereceksin, gebereceksin.
Gebereceksin. O viraja nasıl giriyorsun oğlum?
Gebereceksin. Bir pist günü daha tamamladık. Şimdi dönüyoruz. Şaşmaz'a geldik hatta. Eğlenceli bir gündü. Sen sen de eğlenmişsindir inşallah abi.
Kazasız belasız gene sorunsuz elhamdülillah. Kesinlikle eğlendik.
Güzeldi. İkimiz de sürelerimizi geliştire geliştire akşama kadar döndük bakalım.
Aynen öyle.
Şaşmaz'a ulaştık tekrar.
Tek parça halinde geldik.
Sorunsuz, kazasız, Allah'a şükür. O zaman o benimkinin arkasına bak. Kömüre dönmüş iyice. Kömüre dönmüş iyice. O zaman şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.